Şefiydim. Ve biz yine tünel kalıp sistemiyle, ki ilk daha Türkiye'ye yani yeni yeni yaygınlaşıyor. Biz tünel kalıp bulamıyorduk. Kule vinç yok. iki binli yıllara şöyle gidip bir geri dönüp baktığınızda insanlarımız dört duvar olsun, çatısı olsun da bir ev olsun ona dua ediyorduk. Şimdi biz iki bin ikide üç bin altı yüz dolar milli gelirden bugün on bin dolara geldik. Büyüdük, geliştik, gelişiyoruz. Şimdi iki bin ikide bu ülkede yol yoktu, sanayi yoktu, istihdam yoktu, hastane yoktu, havalimanı yoktu, okul yoktu. Şimdi siz öncelikle altyapınızı hazırlayacaksınız. Ülkenizi büyütecekseniz eğer yollarınızı yapacaksınız, köprülerinizi yapacaksınız, havalimanlarını yapacaksınız. İnsanlar ulaşacak. Her şehirde hastane yapacaksınız ki insanlar hastane için Ankara'ya, İstanbul'a gelmeyecek. Biz Ankara'da yaşıyorduk. Bizim evimize haftada bir köyümüzden hasta gelirdi. Yatılı.
Tedavi olacak.
Niye? Ankara'daki hastane için. Aynısı İstanbul için geçerli. Niye geliyordu o vatandaşımız? Niye biliyor musunuz? Memleketinizde tedavi olabileceği bir hastane yoktu. Şimdi işte bakıyorsunuz her ilimizde işte şehir hastaneleri, büyük yataklı hastaneler, havalimanları, okullar, üniversiteler. İyi bir okula gitmek istiyorsanız nereydi biliyor musunuz? Ya Ankara ya İstanbul ya İzmir. Daha doksan beşten bahsediyorum, doksan dokuzdan bahsediyorum. iki binli yıllardan bahsediyorum. Daha bakın yirmi sene olmuş. Şimdi herkes kendi şehrinde en iyi üniversitelere gidiyor. En iyi şartlarda eğitimini alıyor, bursunu alıyor, yurdunda kalıyor. Şimdi yani bizim iki bin ikideki önceliklerimiz farklıydı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız bu yatırımları yaptıktan sonra iki bin on iki yılında da bedeli ne olursa olsun dönüştüreceğiz dedi. Bunu dünyada hiçbir lider söylemez. Ve o günden bugüne tüm Türkiye'de biz üç nokta üç milyon konutun dönüşümünü yaptık. İstanbul'da altı yüz doksan beş bin konutun dönüşümü tamamlandı. Ve fiilen sahada şu an doksan üç bin konutun şantiyesi harıl harıl çalışıyor. Nerelerde çalışıyor? Tuzla'da, Pendik'te, Kartal'da, gelin Maltepe'de, Kadıköy'de, Ataşehir'de, Ümraniye'de, Üsküdar'da, Üsküdar'da beş bin konut yapıyoruz. Kartal'da kendiliğinden bin beş yüz konut. Fikirtepe'de on iki bin konutluk Serhat Bey bir dönüşüm projesi yapıyoruz. Geçelim karşıya. Efendim Başakşehir'de, Bağcılar'da, Esenler'de altmış bin konutluk dünyaya örnek olacak ilk akıllı şehrini inşa ediyoruz. TOKİ başkanlığımızca. Anahtarlarımızı verdik.
Yeni yeni etaplarımızı bitiriyoruz. Anahtarlarımızı veriyoruz. Oradaki rezerv konutları çeper ilçelerde kullanıyoruz. Sultan Gazi'de. Yani bugün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde izimiz var, eserimiz var. Ya her gün biz niye açılış yapıyoruz? Ya bir, bir şey yapmışız, bir hizmet götürmüşüz. Yani diyeceğim biz yirmi bir yıldır aynı motivasyonla çalışıyoruz.
Peki bu kentsel dönüşüme karşı çıkmalar da depremden sonra, bu büyük depremlerden sonra çok çok konuşuldu. İmar yasasıyla birlikte belki ama netice itibariyle biz kendim gördüğüm için söyleyeceğim. Hatay'dan Nurdağ'ına giderken ki e, aslında iki kere hayret ettiğim, yani böyle zemini sanki problemli gibi gözüken, böyle yamacın ucunda olur ya e, konutlar. Ama camının dahi kırılmadığına tanıklık ettim. Nurdağ'ına gelmeden Hatay'la Nurdağ arasında e, o bahsedilen TOKİ konutları yıkılmadı deprem bölgesinde. Bir site oydu mesela. Ama bir yandan da e, zannediyorum bütün inşaatlar değil mi TOKİ'nin e, kontrolünde e, inşa ediliyor, yapılıyor. Burada hem yasal anlamda hem denetim anlamında bir eksikliğimiz var mı? E, varsa ne kadarı giderildi? E, şimdi TOKİ konutu deyince devletin yaptığı konutlar gibi anlaşılıyor. Yani devletin, yani sosyal konut geliyor akla ilk. Ya da dönüştürülürken devletin dahil olduğu, müdahil olduğu konutlar. Ama özel firmalarda, özel inşaat şirketleri de netice itibariyle sizin kontrolünüzde, denetiminizde çalışıyor. Emlak Konut, TOKİ logosunu çokça görüyoruz çünkü özel ilanlarda bile. Burada süreç nasıl işliyor Sayın Bakan?
Şimdi şöyle Serhat Bey, aslında e, teminki sorunuzla da bağlantılı. Yani kentsel dönüşüm e, siyaset üstü bakılması gereken bir mesele. Ama bugün muhalefete baktığınızda söylemlerinin böyle olduğu ancak sahadaki uygulamaların böyle olmadığını görüyoruz. Bizim seksen bir ilimizde yaptığımız nerede bir kentsel dönüşüm projesi varsa orada muhalefet geliyor, milletimizin aklını çelme adına yapılması gereken her şeyi yapıyorlar. Yani burada hakikaten vicdani sorumluluklarımız var. İşte bugün Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı bakanlığa başvurmuş, bakanlık imzalamamış. Ya sen değil misin bu projelere, kentsel dönüşüm projelerine karşı çıkan, gidip orada açıklamalar yapan, açın internetten araştırın ya. Bizim Hatay'da, Antakya'da yapmış olduğumuz kentsel dönüşüm projesine kendisi karşı çıktı. Hiçbir şey dönüştürmeyeceksin. Hiçbir dönüşümün içinde olmayacaksın. Siyaset üstü göreceğiz diyeceksin. Ama arkadan gelip orada milletin aklını çelme adına elinden gelen her şeyi yapacaksın. Ama tüm bunlara rağmen, işte bu muhalefete rağmen biz ülkemizin her yerinde şu an iki yüz yetmiş bin dönüşüm konutumuz çalışıyor. Beykoz Tokatköy'e gittik. Orada eylem yaptılar.
Beykoz Tokatköy. Üsküdar, Kirazlıtepe'ye gittik. Geldiler, eylem yaptılar. Açın internetten bak. Kim eylem yapmış? Kim eleştirmiş? Ok Meydanı'nda ya orayı, ya gerekçe ne?
Gerekçe ne? Ne diyorlar mesela?
Yani
Neden o eylemde <laughs> bazen öyle olur ya hani
şimdi ne diyorlar biliyor musun? Mesela bugün Üsküdar Kirazlıtepe'de anahtar verdik. Orayı işte Katarlılara satacaklar.
hmm, bildik şeyler yani.
Araplar gelecek. Efendim buralara rant getiriyorlar. Bir tane Kirazlıtepe dışında oturan yok. Ok Meydanı'nda, Ok Meydanı'ndaki vatandaşlarımız dışında kimseye konut vermedik. Tokatköy'de vermedik. Toz koparan o eylemler yaptılar. Oralarda günlerce beklediler. Şimdi vatandaşımız mutlu. Zeytinburnu'nda, Esenler'de hepsini bu teslim ettiğimiz dua ediyor insanlar. Ya ne yapacaktık? Biz insanlar ölsün diye bekleyelim mi ya? Olabilir mi böyle bir şey ya? Ya el ele vereceğiz ya. Ya gel sen benden bir destek mi istiyorsun? Ben sana destek vereyim. Beraber yapalım. Ama tek yaptıkları Çalıştay. Çalıştay, Çalıştay, Çalıştay. Başka bir şey yok.
Peki bu TOKİ ile ilgili süreci anlatıyordunuz Sayın Bakan.
Yani şimdi ya biz TOKİ başkanlığımızla tabii kendi müşavirlik ve denetim sistemimiz var.
Konutların inşasında.
Yine iki bin ikide geldiğimizde biz hem yapı denetim sisteminde hem deprem yönetmeliği çerçevesinde çok önemli değişiklikler yaptık Serhat Bey. Ve bu çerçevede yapmış olduğumuz kentsel dönüşüm projeleri, sosyal konutlar, yine yapmış olduğumuz bu düzenlemelerle birlikte Türkiye'deki yapı stoğunun yüzde altmış beşini güvenli hale getirdik. Bu çok önemli bir rakam. Yani iki bin ikiye baktığınızda bugüne kadar yüzde altmış beşini güvenli hale getirmişiz. Bu yaparken de hep yöresel mimariye, işte oradaki sosyal donatılarıyla, yollarıyla, parklarıyla, otoparklarıyla yapmışız. Yani otuz bine yakın sosyal donatı yapmışız. Sosyal donatı dediğim okul, cami, yeşil alan, efendim kütüphanesi, kıraathanesi, hepsini birlikte vatandaşımızın daha iyi şartlarda yaşayabilmesi için yapmışız. Ve bu motivasyonla çalışıyoruz. Şimdi yaşadığımız depremler aslında bugün birçok bilim insanının bile beklemediği sonuçları doğurdu. Yani bugün bilim insanlarıyla konuştuğumuzda onlar da işte bu kadar şiddeti, bu kadar artçıyı veya bu kadar etkiyi anlamlandıramadılar ve beklemiyoruz dediler.
Anlamlandıramadılar.
<clears throat> Şimdi biz yüz elliyi aşkın, hatta hatta bizim verilerimiz, yani incelemelerimiz sahada hocalarımızla paylaştığımızda emin olun bizde bu kadar veri yok dediler. Hepsini çünkü gidiyoruz, yerinde inceliyoruz, e, zemine bakıyoruz. E, Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğümüzle, işte bizim zemin ekipleriyle birlikte ayrıntılı incelemeler yapıyoruz. Ve o incelemeler neticesinde de alınması gereken tedbiri işte yüz elliyi aşkın alanında ülkenin en iyileri, hatta hatta dünyada belki o alanlarda en iyi hocalarımız, bilim insanlarımızla birlikte Ulusal Risk Kalkanı ekibi çalışıyor. on üç tane alt grubu var.
Ve o alt grupta herkes kendi dalında etkin olduğu, yetkin olduğu dalda önümüzdeki sürece ilişkin hem ülkemizi deprem riski, olası afet risklerine karşı öncesi ve sonrasına ilişkin yapılması gereken düzenlemeleri hazırlıyorlar. Ve bu çerçevede gerek zeminle alakalı, gerek yapı denetimle alakalı, gerek kentsel dönüşümle alakalı eğer bir eksiklik, bir hata, bir kusur var ise onları giderecek düzenlemeleri inşallah biz Mayıs ayı itibariyle uygulamaya geçireceğiz ve hızlı bir şekilde ülkemizin dönüşümü adına yapılması gereken iradeyi de ortaya koymuş olacağız. Tabii bu çalışmalarla beraber ortaya çıkacak. Yani burada da özel sektörle yapılanlarda da yapı denetim sisteminde de veya mevzuatta bir eksiklik, kusur var ise bu düzenlemeleri de yapacağız. Ama e, burada yapı denetimi daha etkin hale getir.
O yeni dönemde artık.
Evet, yeni dönemde inşallah e, bunların hepsini hayata geçireceğiz.
Peki, e, deprem illerimizde ilk köy evlerinin teslimatı gerçekleşti. E, geçtiğimiz hafta e, hem Antep'te hem Kahramanmaraş'ta. Şimdi Hatay'da son durum ne? En ağır hasar alan, depremden en çok etkilenen illerimizin başında geliyor.
Hı hı.
Kahramanmaraş'ta ne? Gaziantep Nurdağı'nda aynı şekilde. Bunları bizimle paylaşır mısınız Sayın Bakan?
Evet, yani şu ana kadar biz yüz yirmi yedi bin, yüz yirmi bin e, pardon, konutumuzun ihalesini yaptık, sözleşmesini yaptık ve e, ilk hasar tespitlerimiz çerçevesinde ki beş milyon dokuz yüz bin bağımsız birimi inceledik Serhat Bey. Yani bu önemli bir veri. E, bu verileri de işte aynı haritada olduğu gibi tüm illerimize işledik. E, ve burada on bir ilimizde inşaat sürecini yürütüyoruz. Tabii her ilin kimliği, kültürü, e, tabiatı farklı. Ve buna göre de biz illerimizde öncelikle rezerv alanlardan konutlarımızın yapımını başladık. Çünkü bir taraftan enkaz kaldırılması gerekiyor. Bir taraftan oradaki zeminlerin incelenmesi gerekiyor. Ve enkaz kaldırmayla birlikte yerinde de yapacağımız konutlarımız olacak. Oranın kültürüne, oradaki demografik yapıyı koruyacak şekliyle, örneğin Hatay'ın iklimiyle Adıyaman'ın iklimi farklı, Gaziantep'in farklı, Malatya'nın farklı. Bu hassasiyet çerçevesinde hem yerinde hem rezerv alanda ekiplerimiz çalışıyor. Ee, orada da şöyle söyleyeyim, en iyi mimarlarla çalışıyoruz. Yani projelerimiz e, oranın yöresel mimarisine uygun, E, oradaki kültüre uygun projeler olacak. Ve bu çerçevede ilk önce rezerv alanda on bir ilimizde hasarın durumuna göre eşit miktarda e, il ve ilçelerimizde inşaat süreçlerimizi başlattık. Ve dokuz ilimizde Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte büyük bir coşku içerisinde temellerimizi attık. İnşallah iki üç gün içerisinde de yine Adana ve Osmaniye'deki e, törenlerimiz de yapılacak ve on bir ilimizdeki e, inşaat süreci eş zamanlı yürütülecek.
Bir, bir diğer belki de en önemli kısım yani diyebileceğimiz bir e, bir şey de şu Sayın Bakan. Hatay için mesela e, siz de çokça bulundunuz deprem bölgesinde uzunca bir süre, iki aya yakın.
Evet.
E, tarihi doku e, korunması, tarihi dokunun korunması.
Korunacak.
Birçok tarihi yapı da e, hasar gördü. E, medeniyetler şehri diye biliriz e, Hatay'ımızı. E, benim de gözlemlediğim şuydu, e, haber yapmak için bulunduğum dönemde bölgede Hataylılar Hatay'da kalmak istiyordu. Çünkü öyle ya da böyle yakın bir yerde yine depremden etkilenmiş ama işte ayakta kalmış yapı, hasar kaydı tutulmamış. E, oraya uzaklaşmak için deprem korkusuyla, endişesiyle gidenler olduğu gibi geri dönmeyi de arzu edenler çoktu. Gidemeyenler, köylerden bahsediyorum, gidecek yeri olmayanlar da bu endişeyi hep içinde taşıyorlardı. Yani şehir boşalırsa, burası tamamen e, demografik yapı değişecek şekilde ortadan kaybolursa ne olacak, e, ne, ne yapacağız biz diye. Dolayısıyla bu anlamda bunun altını çizmekte fayda var. Hem tarihi dokunun korunması hem o medeniyetler şehri esasının da muhafaza edilmesi.
Tabii tabii çok önemli. Yani Hataylılar Hatay'a dönecek. Ee, onu net bir şekilde burada söyleyebilirim. Hatay'da yaklaşık iki yüz elli bin konut yapılacak. Hem merkezinde hem de ilçelerinde. Ve orada merkezdeki konutları yaparken de işte Ulu Camimiz var.
Hı hı.
Meclis binamız var. Yani milli mücadeleyi verdiğimiz Habibi Neccar Camimiz var. Orada Kurtuluş Caddemiz var. Yani hep böyle tarihi tescilli yapılar. Şimdi bu tarihi tescilli yapıları merkeze alacağız. Asi Nehri'nin hem doğusu hem batısında regresyon alanlarıyla birlikte, yeşil alanlarla birlikte yeni yollarımızı ihdas edeceğiz. Ve orada o zeminde hangi teknikle yapmamız gerekiyorsa Serhat Bey, inşaat sürecinde böyle yürüteceğiz. Ama e, burada yaparken aynı katla, aynı anlayışla yapmayacağız. Yapamayız zaten.
Orada aslında şunu da belirtmek lazım Sayın Bakan. E, bu tarihilikten ötürü bir yorgunluk da var. Yani biz şimdi e, İstanbul'da depreme tarihi yapıları sadece deprem amaçlı değil, bu yorgunluğu göz önünde bulundurarak da restore ediyoruz.
Evet.
Yani şimdi Sultanahmet Camii mesela yeniden ibadete açıldı. Tabii ki sağlamlığı gözden geçiriliyor, sürekli muayeneler, fiziki muayeneler yapılıyor ama bir yandan da o yorgunluk, e, ne yorgunluğu diyoruz ona? Bina, yani yorgunluğu göz önünde bulundurarak sağlamlandırma, güçlendirme çalışmaları. Biraz Hatay e, o anlamda da e, bu depremin kurbanı oldu gibi sanki.
Evet, yani tabii e, depremle birlikte zeminin Hatay merkezde sıvılaştığını görüyoruz. Yani o sıvılaşma haritaları varsa arkadaşlar yansıtsınlar.
Hı hı.
E, sıvılaşmayla birlikte de aslında e, zeminin sağlaması gereken emniyet gerilmesini sağlamadığı, yani yumuşadığını bir nevi ve oynaklaştığını görüyoruz. Bu oyna, oynaş, oynaklaşmayla birlikte e, oradaki yapı e, ister istemez sağlamsa bile, yani mesela öyle binalar da görmüşsünüz. Bakın bunlara biz gidiyoruz. Yerinde bu kırmızıların hepsi ağır hasarlı yıkık binalar. Yani e, gidiyoruz bunların hepsini tek tek inceliyoruz. Ortası da Asi Nehri, bakın burası Antakya. Bakın görüyor musunuz şu mavi Serhat Bey? Mavi alan sıvılaşmanın olduğu alan. Yani sıvılaşmayla birlikte işte o binada sağlaması gereken emniyet gerilmesini sağlamadığını görüyoruz ve bu şekilde de bina ya yan yatıyor ya yıkılıyor zemin sağlam değilse.
Ne kadar sağlam olursa olsun değil mi bina?
Tabii tabii. Yani eğer siz sağlam zemine ulaşmıyorsanız veya o zemine göre bir teknik geliştirmediyseniz, tabii üstündeki sağlam olursa da hani bir de diyelim ki sağlam yan yatıyor.
Binanın kendisi. Hı. Üzerindeki ne kadar sağlam olursa olsun.
Öyle binalar da var.
Çökmüyor belki ama kırılıyor, yan yatıyor.
Evet, kırılıyor, yan yatıyor. İşte bakıyoruz, inceliyoruz. Buradaki yıkımın sebeplerine bakıyoruz. Yani binalar neden yıkılmış? Sıvılaşma riski var mı yok mu? Binada herhangi bir imalat hatası. Bakın şu kırmızı çizgilerde fay hatları. Yani fay hatlarına bakıyoruz. Bakın fay hattının hemen içinde. Ee, işte yıkımın sebebine de baktığınızda fay hattına mesafesi ve sıvılaşma. Yani en önemli neden bu. Bakın. Hassa ilçesinde.
Asla, evet.
Evet. Yani Islahiye. Bakın tamamen sıvılaşmanın üzerinde. Ve bu tespitlerle birlikte yeni inşa sürecini yürütüyoruz. Yani bilimsel bir altlıkla çalışıyoruz. Ve rezerv alanlar, bakın belirlediğimiz rezerv alanlarda tamamen bu risklerin dışında. O zemine göre o teknikle yapmamız gereken binalar olarak karşımıza çıkıyor ve tüm deprem bölgesi bu hassasiyetle incelendi. İşte bu fay hattı üzerinde mesela bakın burası e, Kahramanmaraş. Yani bakın eski e, uydu görüntülerinde de zaten görüyoruz. Bakın şu Kahramanmaraş'ın merkezinde e, yıkımın yoğun olarak yaşandığı yerler. Zaten haritada da bakın yıkıklar net bir şekilde gözüküyor. E, evet, evet.
Evet, o en çok hasar alan bölgeler de bunu teyit eder nitelikte zaten şu an.
Evet, bakın.
Evet, bütün binaların bizde bu verileri var. Ve bu veriler ışığında da yeni inşaat sürecini yürütüyoruz. Bilimin, bilim insanlarının görüşleri, fikirleri, önerileri doğrultusunda. Dolayısıyla yani biz yaptığımız her ilimizde, yani Malatya'mızda da, Adıyaman'ımızda da, Hatay'ımızda da, Kahramanmaraş'ımızda da, on bir ilimizde o bölgenin demografik yapısı korunsun istiyoruz. Kültürel değerlerimiz, eserlerimiz yeniden ayağa kalksın istiyoruz. Onu da Kültür Bakanlığımız hızlı bir şekilde tespitlerini yaptı. Çünkü bizi biz yapan, Serhat Bey, ecdadımızın bize bıraktığı eserler. Ve o eserlere biz sahip çıkmak zorundayız. Biz sahip çıkacağız, koruyacağız, gelecek nesillerimize bırakacağız ki benliğimizi, kimliğimizi, kültürümüzü kaybetmeyeceğiz.
Peki. Bir ara verelim Sayın Bakan. Soluklanalım. Sonrasında devam edelim. Reklamın ardından Net Bakış Özel'de Sayın Bakan'la söyleşimizi sürdüreceğiz efendim. Bizden ayrılmayın.